Adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Okulumuzun iki A ve iki D sınıfı öğrencilerinin ortaklaşa hazırlamış oldukları Sendeki Kaşlar Bende de Oluyor adlı Trakya yöresine ait halk oyununu izleyeceğiz.
Lan dur oynuyorlar, dur bağırma.
Çocuklar, çizginin dışına çıkın.
Gitme bir yere. Abi abi oynuyor abi.
Babam nerede?
Babam fotoğraf çek, kameraya çekiyor. Oo, tarafta sen gidemezsin herhalde.
Babam nerede?
O başta. Tamam. Bak oynayacak. Bak oynayacak. Otur dur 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 yerinde. Hayır öğretmen kızıyor, bak bu öğretmen çok kızıyor. O gözüküyor Mustafa Mert'in öğretmeni. O orada var ya.
Sendeki kaşlar bende de olaydı var. Sendeki kaşlar bende de olaydı var. Kaşlar senden, dostum benden. Ele gözü küçük yerimde ayrılamam ben senden. Kaşlar senden, dostum benden. Ele gözü küçük yerimde ayrılamam ben senden. Kaşlar senden, dostum benden. Ele gözü küçük hanımda ayrılamam ben senden. Sendeki gözler bende de olaydı var. Sendeki gözler bende de olaydı var. Gözleri sende, sürmesi bende. Edalı küçük hanımda ayrılamam ben senden. Gözleri sende, sürmesi bende. Edalı küçük hanımda ayrılamam ben senden. Gözleri sende, sürmesi benden. Ela gözü küçük hanımda ayrılamam ben senden.
Sendeki saçlar bende de olaydı var. Sendeki saçlar bende de olaydı var. Saçları sende, örmesi bende. Edalı küçük hanımda ayrılamam ben senden. Saçları sende, örmesi bende. Edalı küçük hanımda ayrılamam ben senden. Saçları senden, örmesi benden. Ela gözü küçük yarimde ayrılamam ben senden.
Milletimizin her güçlük ve zorluk karşısında durmadan ilerlemekte ve yükselmektedir. Büyük Türk milletinin bu yoldaki hızını her vasıtayla arttırmaya çalışmak bizim hepimizin en kutlu vazifemizdir. Okulumuzun üç B sınıfı öğrencilerinin hazırlamış oldukları hula hop yarışmasını izleyeceğiz.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Çalkala çalkala. Cadı kazanına fırlat, her şeyi bir bir yak. Asabi Hallere gerek yok ah. Gece yine canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttim bak nabzımı.
Evet, bu yarışmamızı kazanan da Elif oldu. Yeni Türkiye Devleti'nin yapısını, ruhu, milli egemenliktir. Milletin kayıtsız şartsız egemenliğidir. Şimdi de okulumuzun iki C sınıfı öğrencileri hazırlamış oldukları Zumba dansı gösterisini sergileyeceklerdir.
Elini çeker misin? Tamam. Paramı? Tamam mı?
Gösteriler bittikten sonra sınıflar öğretmenleriyle fotoğraf çekinebilirler.
Rüveyda, biraz ortaya gel diyor. Param nerede kızım? Ne? Param nerede?
Yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí.
Lo que traigo se llama zumba, lo que canto se llama zumba. Nous n'a qu'à faire yo wine, on est en son de qualité. Gardez qui nous ka fait yo vibrer. Long time nous ka cacher du feu. Le week-end nous ka commencer. Seul la jamane nous ka mandé. Pas ka fait yo décompresser. Long time nous ka cacher du feu. Yo no sé por qué esa música me está volviendo tan loco. Ok. Porque la llevo tan dentro, baila conmigo ya. Y tú vas a descubrir lo que la zumba es. Lo que traigo se llama zumba, lo que canto se llama zumba. Ahí la tienes tu cosa buena, algo nuevo, a mi pueblo y el mundo entero, ¿vale? Nous la ka fait yo wine, on est en son de qualité. Gardez qui nous ka fait yo vibrer. Long time nous ka cacher du feu. Gardez chaleur, ka fait yo danser. Gardez chaleur, ka fait yo vibrer. Quiero ver toda la gente bailar, quiero ver toda la gente gozar. No puedes resistir, tú a la zumba. Lo que traigo se llama zumba, lo que canto se llama zumba. Lo que traigo se llama zumba, lo que canto se llama zumba. Lo que sea, que lo baile, blanco, negro, hasta el mundo entero que lo baile también. Ajá.
Asu bir tutsana ya. Ben bir sınıfa gidip geleceğim.
Soyez prêts pour la zumba.
Ver bana.
Ici c'est la zumba, nous fait danser la zumba. Ce soir c'est la, c'est la.
Başarılı heyecanlar.
Lo que traigo se llama zumba, lo que canto se llama zumba. Zumba, zumba, zumba.
Ulusal egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Atatürk. Okulumuzun dört C sınıfı öğrencileri hazırlıkları halat çekme yarışmasını yapacaklardır.
Sen git istersen. Evet. Ne yapıyorsun sen burada? İzliyorum. Gel yanıma. Gel. Gel. Anne ben geziyorum. Orada oturuyorum. Bana ne? Gelsin abla. Gelsin. Şurada duracağım. Anne.
Gidelim mi Asu?
Öğretmenle fotoğraf çekineceğim ya.
Öğretmenin orada.
Sınıfta ama. Ben bir sınıfa gidip geliyorum.
Ha?
Yok bir şey.
Hadi gidelim biz de ya.
Ya hayır. Ya sen git o zaman.
Sen git onu da.
Ben. Tamam git.
Kimle geleceksin? Zeynepler de geldi. Kapatır mısın şunu?